Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orijinal un kurabiyesi tarifi vereceğim. Malzemelerimiz 250 gram margarin. Margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 5 su bardağı un, 1 su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta. Nişastamız mısır nişastası veya buğday nişastası da olabilir, fark etmez. Bir pakette şekerli vanilyamız var. Şimdi malzemelerimizi teker teker kaba ekleyelim. 250 gram margarinimizi ekliyoruz. Öncelikle. Sonra sıvı yağımızı ekliyoruz. Sıvı yağımızı da ekledik. Ondan sonra bunu bir karıştırıyoruz. Biraz oda sıcaklığına gelen. Margarinimiz eridikten sonra kuru malzemelerimizi yavaş yavaş ekliyoruz. İlk önce bir su bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz. Daha sonra yarım su bardağı mısır nişastamızı ekliyoruz. Daha sonra bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Yavaş yavaş karıştıralım. Koyduğumuz malzemeleri karıştırdık. Şimdi 5 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Bu ilk bardağımız. İkinci bardağımız. Bu da üçüncü bardağımız. Daha sonraki iki bardağı da kontrollü bir şekilde yine ilave edeceğim. Yoğurarak kıvamına bakacağım. Evet arkadaşlar, kalan 2 su bardak unumuzu da ilave ediyoruz. Bunun yarım su bardağını ilave edeceğim. Daha sonra kıvamına bakacağım tekrardan. Yarım su bardağı unumuzu da ilave edip hamurumuzu yoğurmaya devam ettik. Hamurumuzun toparlandı. Şimdi hamurumuzu rulo haline getirip şekil vereceğiz. Şöyle alalım birazcık.
Bu şekilde rulo haline getiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu rulo haline getirdik. Çatalla şekil vereceğiz. Çatalla şeklimizi verdik. Şimdi istediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Kenarlarını alalım. Evet. Şeklimiz bu şekil. Evet. Şimdi yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizin hazırlama aşaması bitti. Kurabiyelerimiz bu şekilde. Tam iki tepsi çıktı un kurabiyemiz. Tam orta boyutlarda bakarsak şöyle 74 adet un kurabiyemiz oldu. Şimdi önceden ısıttığımız alt üst ayar olacak şekilde 150 derecede 10 dakika pişiriyoruz un kurabiyemizi. Daha sonra 10 dakika pişirdikten sonra 100 derece indirip 5 dakika daha üzeri beyaz kalacak şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Toplamda yani 15 dakika fırınımızda pişecek. Evet, pişen kurabiyelerimizi fırından çıkardık. Şimdi biraz soğumasını bekleyip üstüne pudra şekerini, un kurabiyelerimiz üzerine pudra şekerini ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, pişirdiğimiz un kurabiyesinin son hali böyle. Bakın yapısı ağızda dağılacak şekilde, hatta dağıldı bile. Evet. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.